Merhabalar, Assassin's Creed yamasını nasıl yapıyoruz? İlk hareketimiz e, güvenlik duvarınızı kapatmak olacak. Ben kapadım. E, varsa eğer hesap hesabınızı virüs korumasına kapamanız gerekiyor. Onu kapadıktan sonra indirdiğiniz yamayı e, açıyorsunuz. Açtığınızda böyle bir sayfa gelecek arkadaşlar. Burada yamanın çalışacağı e, oyunlar, çalıştırdığı oyunlar içinde, içinde var. Şimdi burada bir sıfır sekiz yaması, bak şurada da bir sıfır altı. E, hangisi size uygunsa, e, oyununuz hangi sürüme sahipse, Epic'ten mi, Steam'den mi ya da farklı bir yerden indirdiğiniz oyunun sürümüne göre makine çevirisi bulunmakta. Bu ya da bu, indire basıyorsunuz, iniyor. Ondan sonra e, bekliyor biraz. Bekledikten sonra oyununuz Türkçe yaması hazır hale geliyor. Sonra e, oyununuzu çalıştırdığınızda Türkçe haline gelmiş olacaktır. Bu kadar basit. Ama e, yamayı yaptıktan sonra eğer farklı yamalar denediyseniz üzerinde oyunu silin, tekrar indirin. Bende de ilk başta çalışmadı. Ama birkaç tane farklı yama denedim. Olmadı. Sildim, tekrar yükledim ve dediğim şekilde yaparsanız yamanız mutlaka çalışacaktır. Ee, iyi oyunlar diliyorum şimdiden herkese.